<laughs> Evet arkadaşlar.
Telefonlar çıkar.
Sıra.
Durun video çekelim.
Çekim video arkadan. Evet, bugün Bajaj Qute'i deniyoruz.
Bir dakika başla.
Test sürüşümüzde Bajaj var. Woohoo! Oğlum gidiyor lan bu. <laughs>
Yandan aslan.
<laughs> Oğlum durmuyor lan bu. <laughs> Lan yanlış yere girdik. Aman aman ters yönden gidiyor. <laughs> Lan durmuyor.
Şuradan geçiş yok mu şuradan?
Oradan döneydin iyiydi şimdi. Pulsara çarpmayalım. <laughs>
O bizden. Candır o can.
Abi bu sıfır çiziyor mu?
Yardırdık gidiyoruz.
Beyler birazdan yanlayacağız.
Oo.
Kesiciye de giriyor.
Oo, kesiciye girdi lan. Vallahi kesiciye girdi birader.
Hızımız
Evet, şu anda 40 yaptık.
Evet.
Evet, 50'ye doğru gidiyoruz.
Yapıştır gelsin.
Oğlum aynaları görmüyorum.
Yapıştır gelsin.
Oğlum aynaları görmüyorum ben.
17 geçiyoruz evet.
Evet, 50 yaptık, 50.
Evet.
Düdüğü var mı lan bunun?
<laughs>
Abi 10 numara bir şey lan bu. Oo, ABS var.
Stopu yapıyor mu?
Yalnız var ya, şu iç tarafı şeye benziyor. Hani eski internet, evet, PlayStation oyun vardı ya direksiyonlu.
Ha, aynen aynen.
Bak vites aynı ondan, bak bak şimdi bak bak bak.
Konsol gibi.
<laughs>
<laughs> Sanki dur duruyor. Durmuyor.
Sen kapat biz sen bunu için. Şöyle arslanın yanına çekelim.
Evet, kesici. Kol pilot olarak.
Arslan bunu sevdi.
Aynen.
<laughs>
Aslan abi devrileceksin. <laughs>
Balkanların en hızlı bajajı.
Hayır.
Ablam aman ha, fren miren yok, gelme.
Tek rakibimiz hava yolları.
O da dururken.
Ama yatmayalım bir de öbür tarafa.
Evet, yanlıyorum yanlıyorum evet.
Şimdi CG bizden çabuk hızlanıyor.
Lan CG yaptın ayıp lan. 4 teker oğlum bu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu tarafa yatalım, bu tarafa. <laughs>
Aa, çok zevkli ya.
Motorları satıp bir tane bundan alıyoruz.
Abi motorları çok sert bunun ya.
Oğlum iki tane alırız, bundan pikniğe gideriz lan.
Aynen öyle.
8-10 kişi.
Motosiklet gibi yakıyorsun daha kerli. Bir tane 4 kişi.
Bunun kapısını açıp diz bile değdiririz ha.
Baksana canlı falan orijinal ya. Tam Antalya'ya göre.
Vallahi ha. Aynen.
Hindistan bir de sıcak ya.
Vallahi süper ha.
Evet. Evet. Sınırları zorluyoruz.
Kesiciye giriyor.
Kesiciye girdi.
Evet.
<laughs>
Bir de 5'e at artık ya. 5 yok bunun. 6'sı var mı acaba? Yokmuş. Yok.
Bu kadar.
Allah.
Arkayı kilitledim lan.
<laughs> Bir şey değil.
<laughs> Bakalım aynadan.
Düşürmezsek iyi.
Var mı bir şey dökülen yok.
Düşmemiş bir şey devam.
Bajajcılar geliyor gene.
Ne yapmış öyle o bajajın altına ya? Sakalı dehşet olmuş.
Yalnız bajajın şeyinde 10 dakika değil 15 dakika yazıyor ha.
15 dakika mı oldu?
Aynen.
Bunlar 10 dakika diyor.
15 dakika yazıyor sözleşmede.
Yaptık geldik arabayı.
Vallahi piyasalara sınırları zorladık ha.
Piyasa yaptık, herkes bize baktı yani valla.
Aga yer yok ki.
Ah. Ah. Evet, 10 numara. Zevkli bir makine. <laughs>